Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Araçlarımıza donanım eklemeye devam ediyoruz. Bugünkü aracımız 2021 model Ford Puma Style paket. Bu aracımıza bazı özellikler ekledik. Aracımızın biliyorsunuz orijinalinde geri görüş kamerası yok. Aracımıza geri görüş kamerası montajı yaptık. Aracımızın kameramızı göstereyim size şimdi. Aracımızın kamerası gördüğünüz gibi bagaj butonumuzda tek parça yekpare bir şekilde orijinal yerinde orijinal şekliyle montajımızı yaptık. Aracımızın şimdi içine geçelim. Şöyle önce geri görüş kameramızı gösterelim arkadaşlar. Aracımızda orijinal Sync 3 cihaz mevcut. Aracımıza kullandığımız kamera kılavuz çizgili. Gördüğünüz gibi çizgilerimiz aracımızın dönüş hareketine göre yönleniyor. Geniş açılıdır gördüğünüz gibi arkadaşlar kameramız. Görüntü kalitesi de gayet iyi. Şu çizgi gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımızın tamponu. Tamponu gördüğümüz zaman istediğimiz her yere sorunsuz bir şekilde yanaşabiliriz arkadaşlar aracımıza. Artı aracımızda Sync 3 cihazımızda USB üzerinden video oynatma özelliğini aktif ettik. Da gördüğünüz gibi aktif durumda. Orijinal medya tuşlarımızdan değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Full HD video yüklü benim şu anda USB'imde 1080p, son derece başarılı bir şekilde videolarımızı oynatıyor. Görüntü kalitesi çok net. Artı bu aracımızı arkadaşlar gördüğünüz gibi pusula sekmemiz köşede kuzey olarak mevcut. Bunu ekledik. Artı kapılarımın hıza duyarlı kilitlenmesi, hırsızlık alarm sistemi, korna ile geri bildirim, pusulamızı büyük bir şekilde burada da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar aracımıza eklediğimiz özellikler. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.